Deli misin kardeşim? Bu ne biçim gelmek ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ya açsanıza kapıyı.
Hoş geldin sevgilim.
Ben sana ne dedim?
Ah Mehmet.
Ben sana ne dedim?
Ah Mehmet dur yapma.
Benim arkamdan hiç çevirmeyeceksin demedim mi lan?
Mehmet ben bir şey yapmadım, ne oluyor?
Ne demek yapmadım? O zaman o herifin senin arabanda ne işi vardı?
Mehmet ben açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın lan? Neyi açıklayacaksın?
Mehmet bak, ben adamın arabasına çarptım. Sonra numaramı verdim çarpınca da. Ya sigorta için gerçekten öyle bir şey yok Mehmet.
Bak yediğin nasıl biliyorsun? Hemen ötüyorsun.
Sandığın gibi bir şey değil Mehmet, sandığın gibi bir şey değil.
Şimdi bir daha da sakın bu eve adımını atma.
Ne oluyor?
Bir de soruyorsun.
Artistlik yapma lan. Adam gibi soruyorum işte. Kavga mı ettiniz, ne yaptınız?
Göstereceğim ben sana. Bunun hepsini tek tek ödeteceğim. Bunun hepsinin hesabını vereceksin. Sen de o Melis...
Hallettiniz mi? Tamam. İyi. İyi.
Baba. Ne oluyor?
O bir daha bu eve adımını atmayacak.
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakma seni de getirttim buralara kadar.
Aa, sorun değil de şaşırdım biraz. Şirkete daha yeni girdim. Öyle işimize yarar bir şey bulamadım.
Biliyorum, biliyorum. Mesele o değil zaten. Cihan.
Cihan hayatta böyle bir şey yapmaz.
Jale büyük büyük laflar ediyorsun. Altından kalkamayacağın laflar. Cihan yapmaz diyorsun.
Çünkü arkadaşımı tanıyorum. Mümkün değil. Hayır gözümle görsem inanmam yani o kadar.
Geç bunları Jale, Allah'ını seversen ya.
Mutlaka bir açıklaması vardır.
Ne açıklaması olacak Jale? Bak bir şey biliyorsan söyle.
Ay ne bileceğim ben Mehmet. Benim derdim başımdan aşkın zaten. Cihan'ı düşünecek vaktim yok benim. Senin de yok. Bırak bu abuk sabuk şeyleri düşünmeyi de işimize odaklan. Bizim derdimiz hayallerle. Cihan'la değil.
Biliyorum. Biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.